7-3-3-11-2 vardı Burası normalde ee, Çalışma şartları koşulları zor Nasıl? 8 saat ayakta çalışıyoruz ee, Bir yemek arasında bir 10 dakika dinlenebiliyorduk ee, Ne söyleyeyim Bugüne kadar böyle bir şey yoktu baskı olayı falan yoktu Sendika'ya üye olduk Üye olduktan sonra 3 var çıkardılar Gece vardiyesi bayanlara yoktu Bayanları da yaptılar Onu da kabul ettik ee, Ona da itiraz etmedik yani her şeyi boyun eğdik burada. Sırf ekmek parası için, çoluğumuza, çocuğumuza bakmak için. Aldığımız asker ücret. Fazlası yok. 3 saat mesai kalıyorduk, 10 milyon para alıyorduk mesai 3 saate. Buna da kabul ettik. Buna da hayır demedik. Ee, baskılar daha çok arttı. 6, sabah 6, akşam 6 çalıştırmaya başladılar. 12 saat 12 on saat. Ona da evet dedik. Ona da 3 hafta çalıştık. Hiç kimse itiraz etmedi. Ama artık son demimize geldik, itiraz ettik yasal olmadığını söyledik. Yasal olmadığını söyledikten sonra mesai zorunlu yapamadılar. Bazı arkadaşlarım, üçte herkes çalışırken mesai dedikleri halde kimseyi dinlemeyip kartı basıp çıktılar. Bu da bir eylemdi bizim için. E, ona da bir şey diyemediler. E, biz yani çıkartılmayı yılbaşı gününde beklemiyorduk. Bize güzel bir hediye verdi bir lurtuz. Ama bu hediyeyi geri iade edeceğiz onlara. Buna ben inanıyorum. Çünkü birlik çok, beraberlik çok, destek her taraftan geliyor. Yani bizi yalnız sanmasınlar. Yani daha ne söyleyebilirim ki? İki tane çocuğum var okutuyorum, eşim çalışmıyor. Ben buradan aldığım maaşla zaten kanaat geçiriyordum. Kiray evim yani, sonuçta kendi bir evim yok. Nasıl diyeyim yani ortada kaldık. Bana iki milyar, 3 milyar tazminat verecekmiş. Önüme sorgusuz, sualsiz benim bir tane kağıt getirdiler. İmzaladım. imzalamadım. İmzalamadım. Hiç hiçbir şekilde imzalamayı da düşünmüyorum. Yani ne diyeyim? 3 milyar tazminat verip beni buradan atamaz. Ben burada 2 yıldır çalışıyorum dolu dolu. Ama burada 15 senelik arkadaşlarım var. Bir kalemde silindiler. Benim tek söyleyeceğim şu. İşveren biraz elini vicdanına koysun. Birazcık elini vicdanına koysun. Bu kadar insanı düşünsün ve geri alsın. Herkes işinin peşinde. Kimse buraya zarar vermeye gelmedi. Kimse burayı taşlamıyor. Biz burada yağmurda, yaşta işveren kabul edene kadar buradayız. Ben yani başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.